Herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun zaman oldu video çekmeyeli. Bugün yine bir konuda video çekmek istedim sizlere. Bugün Yaman'ın ilk defa zincire vurduk. 2 gün oluyor. Zincire vurduk derken yani zincire alışma evresi. Daha da alışmadı tam. Ama zincire bağlamamız gerekiyordu. Şu anda yaklaşık Yaman 3,5-4 aylık. Daha yeni ilk defa 2 gün önce zincirle tanıştı. <clears throat> Daha önce 2-3 tane daha farklı köpeğim oldu. Onlarda da aynı durumla karşılaştım. Sizi de bilgilendirmek istedim ilk defa zincire alıştıracak olanlar için köpeğini. Arkadaşlar ilk zincire taktığınızda köpeği köpeklerin %99'u zincir psikolojisiyle hareket etmez. Olduğu yerde bekler ve geri geri kaçarak kafasından çıkarmak ister. Bu durum yaklaşık bir saat, 1,5 saat devam eder. Yaman gel. Gel. Ondan sonra yavaş yavaş yorulduğu için oturmaya başlar. Ama yine de zinciri hala kabul etmez. Zinciri kabul etmez ve korkar. Zincirden korkar yani. Burada önemli olan köpeği sevmek. Yani zincire bağlıyken köpeğin yanına gidip onunla birlikte oturmak. Gerekiyorsa yarım saat, bir saat onunla birlikte oturup sevmek. Bu önemli bir detay. Yani köpeğin korkmaması lazım zincirden. İkinci aşamada ise zinciri bağlayıp zincirle birlikte saldıktan sonra yani bu şekilde serbest bırakarak köpeğinizle birlikte yürüyüşe çıkabilirsiniz. Yani onu çektiğini bak, hala Yaman zincire bakıyor. Zincire bakıyor hala. Ondan hala bir korkusu var. Ama bu şekilde serbest bırakarak yani hem zinciri çekmeyi öğrensin hem de ona zarar verilmeyeceğini anlaması lazım. Bu şekilde böyle yaparak ona güven sağlayabilirsiniz. Bakın Yaman hala dönüp zincire bakıyor. Daha alışamadı çünkü daha 2 gün oldu. Yaklaşık bir hafta sonra alışacaktır. Bakın yavaş yavaş alışıyor. Tabii ki gönül ister hiç zincire bağlamayalım. Hep serbest olsun. Aferin. Ama çeşitli nedenlerden dolayı maalesef bağlamak zorunda kalıyoruz. İşte kimi bahçesine ekiyor. Kimi işte kiminin misafiri geliyor. Kimi evinde duruyor.
Çeşitli problemlerden dolayı bağlıyoruz ama Yaman şanslı. Eylül'e kadar bahçe ekildikten sonra yine serbest kalacak kışı boyu. Bir dahaki Mayıs'a kadar serbest kalacak. Zaten şöyle de bir durum var. Yavru köpekleri 3,5 aylık, 4 aylık olana kadar bağlamamak daha iyi. Çünkü ayak basarlarının gelişmesi açısından en azından bir 3,5-4 ay olana kadar köpeğin serbest gezmesi gerekiyor. Böyle olursa çok daha güzel olur. Yaklaşık işte dediğim gibi 4 aylık, 3,5 aylık olduğu zaman zincire alıştırabilirsiniz. Ki illaki alışması gerekiyor çünkü veterinere gidiyor. Bir yere gezmeye götürebilirsiniz vesaire. Mecbur parka götürüyorsunuz, sahile götürüyorsunuz. Mecbur kontrol etmeniz gerekiyor. Benim burada zincire bağlamamın pek bir esprisi yok dışarıda. Çünkü görüyorsunuz buralar zaten hep doğayla iç içe, serbest alanlar. Normalde de zaten Yaman'ı ben çıkardığım zaman videolardan görüyorsunuz hiç bağlamıyorum. Şu an alışma sürecinde olduğu için sadece zincirle dolaşıyor. Onda da elimde tutmuyorum zaten, serbest geziyor. Bu şekilde. Baharla birlikte buralar çok güzel oldu arkadaşlar. Her yer yemyeşil. Yukarıda da bir iki tane köpek var. Golden. Yaman tabi ben bahçeye her geldiğim zaman Yaman'ı çözeceğim. Yine yürüyüşe çıkaracağız serbest bir şekilde. Ama tabi herkesin böyle imkanları yok yani. Şehrin içinde yaşayanlar var, apartmanda besleyenler var. Her köpek Yaman kadar şanslı değil. Aşağıda dere var mesela. Oradan da video atacağım. Yaman'la dereye gidiyoruz. Orada dereden su içiyor. Yıkıyorum Yaman'ı. Yaman gel. Gel oğlum. Gel. Hayır gel. Böyle kısa bir video çekmek istedim arkadaşlar, bilgilendirmek amacıyla. Yani tekrar bir özet geçecek olursam alıştırma sürecinde ilk zincire ya da başka bir şeye bağladığınız zaman ilk bir saat, 1,5 saat en zor zamanlar. Ama şöyle bir şey var, yani ilk defa bağlıyorsanız hani bağladım bundan sonra hep zincirde duracak şeklinde değil de bir alışma süreci olması lazım yani. Mesela bağladığınız gün ilk bir saat. Ondan sonra ertesi gün 1,5 saat. Diğer gün 2 saat. 3 saat, 4 saat.
Bu şekilde köpek yani daha kolay adapte olmuş olur. Yoksa hani kendinizi onun yerine koyun. Bir anda eve hapsolduğunuzu düşünün. Şimdi mesela korona günlerinde biz bunu tabii çok daha iyi anlıyoruz. İçeride durmanın, dışarı çıkamamanın değerini çok daha iyi anlıyoruz. O yüzden kademeli sosyalleşme şeklinde alışıyoruz, kendimizi alıştırıyoruz. Devlet de bu yönde kural koyuyor. Yani o yüzden köpeklerinizde, hayvanlarınızda bu şekilde kademeli olarak yavaş yavaş ilk gün bir saat, ilk bağladığınızda yanına gidin, sevin, yanında oturun. Çünkü çok halinden anlarsınız zaten. Üzgün oluyorlar. Psikolojisi aşırı şekilde bozuk oluyor. Bunu anlayabilirsiniz. Ama tabii biraz da sabretmek lazım. Hani hemen köpeğim üzüldü çıkarayım diye değil de bir işte dediğim gibi bir saat, 1,5 saat durduktan sonra yanında durursanız köpeğin, köpek biraz agresif tavırları daha az yapar ama bağlayıp uzaklaşırsanız hem siz yanından gittiği için korkacaktır hem de tasma olduğu için bu sefer iki kat zorlanacak köpek. Bunlara dikkat ederseniz yani rahat bir şekilde biz Yaman'la hiç zorluk çekmedik. Dediğim gibi ilk bir saat, 1,5 saat zorluk çektim. Ondan sonra ilk gün bir saat, ikinci gün 2 saat, üçüncü gün 3 saat. Bugün üçüncü gün. Bakın alıştı zaten. Bir de şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Mesela bağladınız, yürüyüşe çıktınız. Yürüyüşe çıkarken bağlamayın. Ama dönüşte eve ya da bahçesine gelmek isteyeceği için dönüşte bağlayabilirsiniz. Bir de mama alırsanız elinize daha güzel olacaktır. Bu şekilde alıştırabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu konuyla ilgili ben kendi tecrübelerimi size aktarmak istedim. Hava da yavaş yavaş akşam oluyor, kararıyor. Değil mi Yaman? Aferin oğlum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.